Videoda sizlere Brookhaven'daki bazı gizli yerlerden bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ilk gizli yerimizi göstermeye gidelim. Göstermeye götüreyim sizi. Evet arkadaşlar, önce şuradan bir polis arabasına atlayalım. Alarm şu an umurumda değil. Videoda olmasam hemen koşardım ama. Evet arkadaşlar. Şimdi arabaya gerek yok aslında. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bir tane metro, tramvay ne derseniz artık bir şey var değil mi? Evet, buradan giriyoruz. Alt geçite benziyor. Evet, buradan giriyoruz arkadaşlar. Bunu bazılarınız hatta çoğunuz biliyordur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Downtown Station var ya, bunun üstündeki evlere basıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bakın arkadaşlar. Dur, basamamışım. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, bakın. Buradan gözüküyor. Şimdi arkadaşlar buradan geçiyoruz. Bakın neyin altındayız arkadaşlar. Ondan sonra bir gizli yer daha var. Ben de bunu bir videodan gördüm arkadaşlar. Evet. Buradan da havuzun altı. Bakın buradan yüzüyoruz hatta. Evet arkadaşlar, buradan şuradan mı çıkılıyor? Evet buradan. Sonra arkadaşlar biz şuradan gelmiştik. Evet arkadaşlar, buradan tekrar basıyoruz. Arkadaşlar bu mavi şeyin üstünde durursanız da sizi bakın nereye atıyor. Biraz bekleyelim. Evet. Keşfettim. Yemin ediyorum bak keşfettim. Bir şey söyleyeceğim. Normalde bu biz mavi şeyin üstünde duruyoruz ya. Bizi şu hemen buraya şuraya evet dokunduğum yere atması gerekirdi. Ama haritanın altına ışınladı. Oha. Arkadaşlar bir reset çekeyim. Ben bir reset çekip geliyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet ben reset çekeyim. Şey evet. Baş belası bize. Durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar, resetimizi çektim. Şimdi bunu da eminim çoğu kişi biliyordur. Bunun için arabaya atlamamız gerçekten gerekecek. Gerekecek. Evet. Ben hep şunu özen göstereyim. Arkadaşlar şimdi bunun ben hangi yolda olduğunu hatırlamaya çalışıyorum. Şu muydu lan? Yok.
Bu değil arkadaşlar. Ha evet, dümdüz gidiyoruz burada. Bu arada Brookhaven'a yeni gelen güncelleme iyi bir güncellemeymiş gerçekten. Yeni ev gelmedi. <laughs> Ama eşyalar geldi. Yeni eşyalar gelmiş mi lan? Heh, arabalar gel. Arkadaşlar yine yanlış yere gittim. Unutuyorum işte. Ha, evet tamam. Tamam. Ha, aslında bu videoda size 3 tane yer göstereceğim. Bir tanesi de gerçek mi bilmiyorum arkadaşlar. Bunu ben bir videodan izlemiştim. Arkadaşlar şimdi ne oluyor lan burada? Tutuklanın. Ha, şurası. Ne? Allah'ım çıldıracağım değil. Ha, şurası da olabilir bakın. Yok, burası hiç değil. Arkadaşlar ben niye bulamadım burayı lan? Tamam, bulacağız, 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 bulacağız. İnşallah bulacağız. Ben gittikçe sinirlenmeye başlıyorum. Usta değil. Tamam, tamam, sakin, sakin. Artık yolları ezberlemem gerekiyor. Brookhaven'ı 1,5 yıldır falan oynuyorum. Ama bazı yerleri işte unutup duruyorum. Ve şeyi de hiç sevmiyorum. Ha tamam ya. Tamam. Auto Shop. Evet, Auto Shop'ta çıkıyoruz üstüne arkadaşlar. Siz İngilizce oynuyorsanız acı hard diye çıkıyordu sanırım. Ah, evet, buradan böyle. Bunu biliyorsunuzdur belki. Çünkü ben de bunu bir videoda görmüştüm. Bayağı bir izlenmiş o da. Evet, acı. Arkadaşlar videoda da abi öyle diyordu. Saklambaç oynamak için birebir. Hayır. Bunu kenara oturdayken yok. Bir dakika. Çim. Dalga hayır nokta gülmek ağla evet acı otur sinek. Yok bu değil. Kenara otur. Spor. Sinek sırt çantası yere yat. Heh. Bunda arkadaşlar isminizi şey yapmıyorsanız böyle Benim gibi duvara girip de böyle gözükmeyebilirsiniz. Adınız yoksa rahat zaten gözükmezsiniz arkadaşlar. Ben üstüme adımı yazdığım için arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu yüzden şey yapamadım. Yani burada saklanamadım. Sadece acıdayken saklanabiliyorum iyi bir şekilde. Arkadaşlar şimdi üçüncüsü doğru mu bilmiyorum. Ama videoda gördüğüm videoda izlediğimde evet. Çok güzel aslında bu. Yani doğruysa bayağı işe yarar. Oyunda asker olmayı sevenler, benim gibi kişiler. Ben genellikle polis oluyorum. Yani hep polis oluyorum artık çünkü ben büyüyünce de falan bir şey olacağım. Ya asker ya da eyalet polisi falan. Şehir polisi, eyalet polisi, eyalet olay inceleme dedektifliği, FBI falan. Buradan çıkalım arkadaşlar. Doğruluğunu bilemem bakın. Bilemem. Yanlış yerden de yapmış olabilirim. Ki muhtemelen yanlış yerden yaptım. Veya gerçek değil. Bilmiyorum. Şöyle biraz bir ilerleyelim. Bu muydu? Bu muydu? Bir dakika. Şurada bir yerdeydi arkadaşlar. Atlı. Aa. Burada mıydı lan? Aha ne oluyor? Şurada bir dolanalım arkadaşlar. Belki buradadır. Ben bunun bir videosunu daha çekerim. Burada yol mu vardı? Ha vardı evet. Arkadaşlar burada yol mu vardı? Ha şu gidemediğimiz köprü var ya o. Ay köprü demişim pardon arkadaşlar, tünel. Bakın. Bu. Şimdi o yani muhtemelen gerçek çünkü adam videoda hiçbir şey yapmadan o yere gitti. Ben bunun videosunu bulursam kısa videosunu çekeceğim arkadaşlar. Shorts videosunu çekeceğim. Arkadaşlar şimdi bir dağ vardı orada. Sonra oradan bir askeri bölümüne atlıyordu yani. Mesela bir yol var ya, o çıktığım yoldan işte geliyordu. Dağın arkasına bakıyordu. Bir askeri mekan oluyordu arkadaşlar. Ama onu ben şu an göremedim. Gerçek, buna eminim. Ben bunun videosunu bir daha izlerim. Bugün videosunu atarım arkadaşlar. Arkadaşlar yaptığım video umarım işinize yarar. Bir dahaki bir videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Videolarım devamı gelecek.